Merhaba sevgili kova burçlarımız, yükseleni kova olan canlar, ay burcu kova olan canlar. Kanalıma hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet sevgili canlar, Mayıs ayı tarot açılımınızı yapamadım. Geciktim. Bundan dolayı da çok özür diliyorum. Çünkü bilgisayarımda sorun çıktı. Biliyorsunuz ki ben e, videolarımı e, montaj yaparak ya da keserek atmıyorum. Aynı canlı yayın gibi hemen bakıp sizlerle hemen paylaşıyorum. Bu yüzden videomda, pardon bilgisayarımda e, sorun olduğu için de Mayıs ayı bakamadım. Aslında direkt Haziran ayından başlayacaktım sizler için. Balık burcundan başlayarak sırasıyla Koç burcuna kadar gidecektim. Yani tersinden başlayacaktım e, açılımlara. Ama e, hatamı telafi etmek, etmek için yine de Mayıs ayını sizler için e, açmak istedim. Haziran ayına hemen bakmak istemedim. Tabii ki Haziran ayı videolarınız da gelecek çok yakında ve e, hızlı bir şekilde gelecek inşallah. Sevgili canlar, merak etmeyin. E, bu arada Ramazan bayramımız bitti ama e, son günü. E, Ramazan bayramınızı yine de kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Nice nice musmutlu bayramlar diliyorum. Bu bayram evimizde geçirdik. Önümüzde bir bayramımız daha var, Kurban Bayramı. İnşallah Kurban Bayramı'nda sevdiklerimize sımsıkı sarılarak geçiririz. Virüsten dolayı, Covid on dokuzdan dolayı e, birlikte olamadık. Yan yana olamadık sevgi, sevdiklerimizle ilgili. Ve birlikte diyeyim ben. E, bu yüzden Rabbimden diliyorum ki inşallah e, diğer bayram sevdiklerimize sıkı sıkı sarılarak neşe içinde, huzur içinde geçiririz. Sağlıklı bir şekilde geçiririz bayramımızı diye temenni ediyorum. Evet, abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın canlar. Like atın bol bol. Evet, sizleri hiç bekletmeden ben hemen e, Mayıs ayı tarot açılımına bakacağım. Belki Mayıs'ta yaşadıklarımız için çıkacaktır. Daha önceden kardım. Bir de konuşma var, vakit almasın diye. E, genel e, farklı zaman dilimlerinde de yayılabilir. Tabii biz Mayıs, Haziran, Temmuz diye açılımlarımıza niyetlenip açıyoruz ama farklı zaman dilimlerinde de oluşabilir bu baktıklarımız. E, genel anlamda bakıyorum. İş, aşk, aile. Siz hangisi için dinliyorsanız beni, alın kahvelerinizi, çaylarınızı, geçin video başına ve tarot açılımınızı ona göre yorumlayın. Olur mu canlar? Hadi sizleri seviyorum. Hemen başlayalım. Evet.
Değnek prensimiz çıktı. Evet, şans ve fırsatlar sizin olacak inşallah. Ee, önünüze birçok fırsat çıkabilir veya beklediğiniz bir takım şeylerle ilgili güzel haberler alarak bu şansı değerlendirebilirsiniz. Yaşamınızda yaşama heyecanınız e, artabilir. E, yaşamınıza yaşam sevinci diyeyim daha doğrusu, yaşam sevinci katacak yeni fırsatlar önünüze çıkacak inşallah. Evet, enerjiniz yükselecek, iletişiminiz daha da iyi olacak. Kariyerinizde yükselme yaşayacaksınız inşallah. Farklı etkinliklere belki katılabilirsiniz. Farklı bir yerlere gidiş olabilir. Ne bileyim, bu size bağlı. Başarıyla sonuçlanacak girişimlerde bulunacaksınız. Belki ihtiraslı, tutkulu bir aşk yaşayacaksınız ve bu ihtiraslı, tutkulu aşkta belki riskler alabilirsiniz. Bu risklerle birlikte bu aşkı belki yürütebilirsiniz. Evet, belki de e, risk alabilen biriyle yan yana gelebilirsiniz. E, ailenizde belki böyle birisi olabilir. Aslan burcundan, Yay burcundan ya da e, Koç burcundan birini ifade eder bu kartımız sevgili kovalar. Ailenizde ya da sevdiğiniz kişi eğer bu burçlardan biri ise bu kişiyle riskli bir aşk yaşayabilirsiniz. İlişkilerinize e, belki bu şekilde devam edersiniz. Ama Rabbim riskli ilişkilere sokmasın. E, daha huzurlu ve güzel ilişkiler yaşayın inşallah. Risk olmadan, risk almadan. Evet canlar, dediğim gibi belki de e, şans dedik, e, fırsat dedik. Belki bu şans hamilelikle ilgili olabilir. Hamilelik yaşıyorsanız doğacak bir bebeğiniz belki de Koç burcundan, Aslan burcundan e, ya da Yay burcundan bir bebek doğacak olabilir. Hmm, hamilelik haberi alabilirsiniz. Müjdeli bir haber alabilirsiniz belki. E, bu kişiden alabilirsiniz bu haberi. Yani buradaki e, prensimiz bizim erkek <laughs> ama bunu e, kadın olarak da dinleyebilirsiniz sevgili canlar. Evet, dediğim gibi e, aile içinden ya da yakınlarınızdan böyle bu tür burçlardan, Koç burcu, Yay burcu, Aslan burcundan eğer e, bir yakınınız varsa ondan güzel müjdeli bir haber alabilirsiniz. Hadi bakalım, güzel haberler gelsin sizlere inşallah. Güzel müjdeler alın. Evet, para üçlüsü e, bir işte ya da bir kurs, bir eğitimle ilgili belki e, birilerinden bilmiyorum tavsiye mi alıyorsunuz? E, yeni bir Ne bileyim bilgi mi alıyorsunuz birinden, e, tecrübelerinizi mi yeniliyorsunuz, öğrenme çabasına mı girdiniz bir, bir şeylerle ilgili bilmiyorum ama e, parasal konularda e, bazı kişilerden destek alabilirsiniz. Yani yeni başladığınız bir işte öğrenme aşamasına girebilirsiniz belki. E, karşınızdaki işveren, çalışanlar belki size destek olabilir öğrenme aşamasında ya da o konuyu öğrendikçe ustalaşmış olabilirsiniz. Siz e, o kişilere belki bilgi veriyor olabilirsiniz. Yetenekler açısından o kişileri geliştiriyor olabilirsiniz. Evet, dediğim gibi önünüze güzel fırsatlar çıkmış ya da çıkacak. Eğitim hayatınızda, öğrenim ve kariyerinizde gelişmelerinizi başarıyla sonuçlanacak inşallah. Ve daha yüksek pozisyonlarda yeni başlangıçlar sizleri bekliyor sevgili kovalar. Evet, eğer projeleriniz varsa, planlarınız varsa bunlarda başarı e, ve güzel şeyler sizleri bekliyor diyebilirim. Uzun vadeli belki çalışma ya da yeteneklerle donatılmış, işte bilgiyle donatılmış olabilirsiniz. Yeni deneyimler sonucu önemli belki bir şey ortaya çıkartmış olabilirsiniz ve karşınızdaki insanların e, ilgisini, alakasını, sevgisini veya saygısını da kazanmış olabilirsiniz. Evet, uzun vadeli çalışma, yetenekler, deneyimler, e, dediğim gibi belki ün, belki para, e, belki zenginlik elde edeceksiniz inşallah. Ticari hayatınızda yaptığınız yatırımlar varsa eğer e, bu hızla belki büyüyecek. Girişimin, e, belki bir ortaklığın e, kuruluşu olabilir, köklü bir e, değişim olabilir iş hayatında ve onlarla sağlıklı adımlar atarak ilerleyeceksiniz. Kazancınız bol olsun inşallah sevgili kovalar. Hadi bakalım devamında ne gelecek? Kılıç altılısı. Evet, bir seyahat, bir yerden bir yere gitme, bir yolculuk sevgili kovalar. Ruhunuzu yenilemek isteyebilirsiniz, kafanızı dinlendirmek isteyebilirsiniz. Belki bunun için kısa süreli bir tatile gidebilirsiniz. Ya da bulunduğunuz yerde çok boğuldunuz, bunaldınız, artık birçok şey sizi sıkıyor olabilir. Yer değiştirme, mekan değiştirme, ev değiştirme ya da başka bulunduğunuz şehirden başka bir şehire e, geçiş yapabilirsiniz. E, güzel yolculuklar yapabilirsiniz belki de. Ya da çok zorlandığınız, sıkıldığınız konular var. Belki önünüze engel olan, set olan şeyler ya da kişiler var. Belki bunlardan kurtulmak için e, sırtınızı dönüp o sıkıntıları, o zorlukları ya da zorlukları yaşatan kişilerden uzaklaşmak için yeni yerlere gidebilirsiniz. E, dediğim gibi Zorluklardan kurtulacaksınız. Kendi iradenizle ileri e, doğru adım atıp e, huzuru ve uyumu yakalayacaksınız inşallah. Acıları, korkuları, üzüntüleri, kötü deneyimleri, hayal kırıklıklarını geride bırakacaksınız. Yalnızlığınıza belki belki de yalnız kalacaksınız, öyle diyeyim, ya da yalnızsınız. Ee, ya da ruhsal anlamda yalnız olabilirsiniz. Çevrenizde birçok kişi olabilir ama kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Ama yalnızlığınıza tutunarak sorunlardan bir kaçış, belki bir kurtuluş yolu da seçmiş olabilirsiniz. Bu, bu yüzden uzaklara da gidiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi çevre değiştirme, yer değiştirme, taşınma e, gibi olabilir. Engellerin ortadan kalkacağı yeni bir yaşama, yeni bir hayata hazır olmanız gerektiği konusunda da kart e, bizleri uyarıyor. Hem ruhsal hem duygusal hem gerçek anlamda bir yolculuk olabilir bu sevgili kovalar. Evet, bakalım diğer kartımız. Değnek Kraliçesi. Evet, ateş grubundan Koç, Yay, Aslan yine e, ateş grubundan birisi çıktı sevgili canlar. Acaba hayatınızda böyle birisi mi var bilemiyorum. Ee, dediğim gibi bakın yolculuk çıktı demiştim şu kartımızda. Yolculuklarımız var demiştik. Bu kartımızda e, şöyle tutayım. Bu kartımızda duygusal anlamda yolculuk, manevi anlamda yolculuk ya da maceraya atılma gibi e, şeyleri anlatır. İyi ve samimi bir dostu ya da bir arkadaşı, keyif veren, sizi mutlu eden bir sevgiliyi, bir eşi anlatır. Evet, koruyucu, sizi kollayan birisi, ayakları belki yere sağlam basan birisi ama size nankörlük eden biri de olabilir. Ee, sevgiliniz, eşiniz nankörlük edebilir ya da çevrenizdeki insanların nankörlüğünü görmüş olabilirsiniz. Bir arkadaşınızın nankörlüğünü görmüş olabilirsiniz. Ee, belki de size bu konularda destek olacak birinin tavsiyelerini alabilirsiniz ee, sevgili canlar. Eğer kendinizi güvende hissetmiyorsanız, kendinizi ihmal edildi gibi düşünüyorsanız, öyle görüyorsanız belki belli bir süre geri çekilebilirsiniz ya da bu kişi geri çekilebilir, öyle söyleyeyim. Ee, Duygusal anlamda derin duygulara geçiş yaparak e, farklı farklı duygularda ikilem yaşayabilirsiniz sevgili canlar. Yani bilemiyorum, e, bir şeyleri değiştirme, bir şeyleri bilemiyorum yerine koyma. Belki de karşınıza birisi çıktı. Böyle birisi, buradaki bayan figürü ama erkek olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bakın elindeki değnek tomurcuklanmış. Yeni yeni bir şeylere başlamış olabilirsiniz. Bunların mutluluğunu duyabilir, alabilirsiniz. Burada aslanlar var. Bakın belki de hayatınızda aslan burcundan birisi var. Ee, belki ondan uzaklaştınız. Karşınıza yeni çıkan kişi de aslan burcundan olabilir sevgili kovalar. Evet. Yani belki de iki derede bir arada kalmış olabilirsiniz. İki aslanın arasında da kalmış olabilirsiniz. İki aslan burcunun arasında da kalmış olabilirsiniz. Bu iki aslandan birisi ailenizden, birisi sevgiliniz olabilir ya da eşiniz olabilir. Ailenizden, anneniz, babanız, kardeşinizden birisi olabilir. Bu aslan burcundan birisi. O ikisinin arasında kalmış da olabilirsiniz ama derin duygular yaşayacaksınız sevgili e, kovalar. İnşallah hayatınızda bu derin yaşayacağınız duygular sizin için e, güzel duygular olur diye temenni ediyorum ben. Diğer kartımıza bakalım. E, kılıç beşlisi. Evet, hayatınız içinde bulunan biriyle ya da birileriyle bir çatışma, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Belki de evet şu Aslan burcundan olan biriyle bir tartışma yaşamış olabilirsiniz ya da düşünce açısından çatışma, düşünceleriniz çatışmış olabilir. Bu yüzden biraz kırgınlıklar, üzüntüler olmuş olabilir. Evet, belki de büyük bir mücadeleye girdiniz. Ee, uzun zamandır mücadele ettiniz ya da hırpalandığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Verdiğiniz çaba, çabaların, emeklerin karşılığını alamadıysanız eğer bunların karşılığını alacaksınız. Bu mücadeleyi kazanacaksınız siz sevgili kovalar. Ee, büyük bir ihtimalle kazanan sizsiniz burada. Çünkü bakın e, buradaki iki kişi var. Size gücü yetmemiş herhalde ki <laughs> sevgili kovalar e, birini de yanına almış ya da iki kişiyle bir mücadele ettiniz. Hayatınızda olan iki kişiyle mücadele ettiniz. Evet, biri sırtını dönmüş gidiyor. Yani başaramamış, kazanamamış, size gücü yetmemiş. Siz sözünüzle, fiziksel anlamda olmasa da sözünüzle onu alt etmiş görünüyorsunuz. Her ikisini de, hatta diğeri büyük bir düşünceye dalmış. Birisi belki de sevgiliniz ya da bilemeyeceğim. Ee, belki de biri de arkadaşınız, bilemeyeceğim ama bunlarla mücadele etmiş olabilirsiniz. Size haksızlık ettikleri konuda siz onlara e, güç göstermiş olabilirsiniz sevgili canlar. Evet, karşı taraf belki utanca büründü, pişmanlık yaşadı, özgüven eksikliği yaşadı. Belki de sözlerinizden yaralandı ve gidiyor. Sözlerinizle yaralamış olabilirsiniz. Evet, hayal kırıklığına uğratmış olabilirsiniz bu kişileri, öyle değil mi? Sizi kıskanan, içten içe düşmanlık besleyen kişiler olabilir bunlar. E, katlanması zor bir dönem e, yaşamış ya da yaşayacak olabilirsiniz. İşte bu katlanması zor bir dönemde de e, gücünüzle, enerjinizle, zekanızla siz karşı tarafı alt edeceğiniz görünüyor sevgili canlar. Belki de kendinizle mücadele ediyorsunuz. Belki içinizde iki ses var. Biri şunu yap diyor, belki biri bunu yapma diyor. Bu olsun diyor, öbürü olmasın diyor iç sesiniz. Belki de içinizdeki sesle kavga ediyor olabilirsiniz, tartışıyor olabilirsiniz. O içinizdeki sesle de mücadele ediyor da olabilirsiniz. Ama yine kazanan siz olacaksınız. Yine kararı verecek e, siz olacaksınız sevgili canlar. Yani bu mücadele hani e, ailenizle olabilir, ikili ilişkilerinizle olabilir, eşinizle olabilir, sevgilinizle, ikili ilişki derken sevgilinizle, ev, evliyseniz eşinizle, e, dostluklarınızla, arkadaşlıklarınızla da yaşanmış bir takım şeyler olabilir. Ama zafer sizin, merak etmeyin çünkü bakın onlar da artık kılıçlarını bırakmış ve e, arkasını dönmüş gidiyor sevgili kovalar. Hadi bakalım, güç sizde, enerji sizde, zeka sizde, başarı sizde görünüyor. Bu tabii ki sadece ikili ilişkilerde değil, iş hayatında da olabilir. İş hayatında sizi alt etmek isteyen bir takım kişiler de olabilir. Onlara karşı belki de gücünüzü gösterdiğiniz, işinize karşı olan saygınızı gösterdiğiniz, emeklerinizin karşılığını da bir şekilde alacağınızı gösterdiğiniz için bu size kıskançlık yapan kişiler, fesat düşünen kişiler, düşmanlık besleyen kişiler arkasını dönmüş ve gitmiş olabilir. Sizin becerinize, yeteneğinize karşı gelememiş olabilirler. Zekanıza karşı gelememiş olabilirler. Evet, para dokuzlusu, bakın bu da e, toprak grubunun kartı. Ayaklarınız, e, ayakları yere sağlam birisi, basan birisi bu toprak grubu. E, Boğa burcu, Oğlak burcu ve Başak burcunu temsil eder. Hayatınızda bu burçtan birileri varsa eğer sevgili canlar, bu sevgiliniz olur, eşiniz olur ya da ailenizden birisi olur. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Eğer böyle birisi varsa bu kişi artık sırtını dönmüş size karşı. Arkasını dönmüş size karşı. Sizden ya korkmuş ya çekinmiş olabilir ama kendini artık bir güvence altına almak, almak için uzaklaşmış ve bir yerlere e, kendini yalnızlığa bırakmış olabilir.
Ee, belki de size verdiği sözleri yerine getiremediği için, veremediği için, yapamadığı için diyeyim ben verdiği sözleri, e, bundan e, utanmış, bundan kaçmış olabilir. Ama bakın arkada, şurada duvarlarda para görüyorsunuz. İşte bunlar bu kişinin yapacağı birikimler, ileride yapacağı birikimler ve bu birikimleri yaptıktan sonra inşallah e, güçlendikten sonra, kendini güvende hissettikten sonra size belki geri dönüş yapabilir sevgili canlar. Evet, beklemediğiniz bir birikimin, belki bir paranın e, kartı bu. Belki de toprak grubundan birisinden siz destek alabilirsiniz. Maddi açıdan eğer desteğe ihtiyacınız varsa destek alabilirsiniz. E, bu kişiden, birikimlerinden belki size de e, az da olsa gönlünden koptuğu kadar birikim yapabilir, verebilir. Ya da bu kişi sevgilinizse, size evlenmek için eğer vaat verdiyse, söz verdiyse, evlilik adımları attıysanız eğer, o anda elinde yoksa belki evlilik için e, para birikimi yapmış olabilir. Ya da şuradaki bakın şu tartışma, şu şey belki de bununla ilgili olabilir. İşte olmayan bir şey ya da size verilen bir sözün yerine getirilmemesi gibi durumlarda belki de bu kişi size verdiği sözü e, tutmak için, bakın burada arkasını dönmüş gidiyor. Belki de onun için geldi buraya, e, kendini ayrı bir yere e, koydu veya uzaklaştı, uzak bir yere gitti. Belki iş anlamında, iş bulma anlamında uzaklaştı ve artık belki de e, kendisine bir birikim yaparak evlilik için hazırlık yapma içerisine de girmiş olabilir. İş kurmak için belki birikim yapıyor olabilir. Ama gelecekle ilgili, sizinle olan geleceğiyle ilgili birikim yapma çabasına girmiş birisi sevgili canlar. Yani e, belki de dış dünyanın, yani dışarıdan gelebilecek, e, pardon, dışarıdan gelebilecek bir takım sıkıntılardan, sorunlardan, dertlerden belki de e, kurtulmak için kendisini, nasıl diyeyim ben size, e, ruhsal anlamda korumaya da almış olabilir. Bir şeylerden uzak kalmak istemiş olabilir. Ama eğer bu bir şeylerden uzak kalıyorsa ya da e, sizden uzak kalmak istediyse, birbirinizden uzak kalmak, biraz kafanızı rahatlatmak, dinlendirmek e, istediyseniz, ilişkinizi biraz zamana bırakmak istediyseniz eğer, işte bu zaman içerisinde bu birikimin olacağı, parasal yönden güçleneceği anlamına geliyor bu kartımız. İnşallah eğer böyle birini bekliyorsanız hayatınızda, toprak grubunda birisi varsa hayatınızda, İnşallah işini yoluna koyar, düzene koyar. Ee, sevgili canlar, İnşallah e, ne bileyim sizler için de güzel adımlar atar diye temenni ediyorum. Ee, ben bu kartımızla e, bitirmek istiyorum açıkçası. Para on dokuzlusuyla ki paranın uğru, paranın enerjisi size gelsin. Eğer sizin parayla ilgili bir takım sıkıntılarınız ve sorunlarınız varsa inşallah bu sorunlardan kurtulursunuz. Daha iyi, daha güzel gelirler ve kazançlar sağlarsınız. Eğer bu partnerinizse, eşinizse ya da ailenizden biri ise parayla ilgili sorunu olan kişi inşallah Rabbimin izniyle bu zorluklarından kurtulur ve parayla ilgili sıkıntısını halleder, işle ilgili sıkıntılarını halleder ve yolunuza bakarsınız. İnşallah yoluna devam eder. Şansınız bol olsun, e, yolunuz açık olsun sevgili kovalar. Eğitimle ilgili de e, söyleyebilirim bunu. Eğitiminizle ilgili de belki yeni bir takım birikimler yaptıysanız oralarda harcama yapabilirsiniz. E, ya da hayatınızda olan birisi varsa toprak grubundan eğitimiyle ilgili birikim yapmış ya da yapacak olabilir. Geleceğe çünkü güvenle bakmak isteyen bu insan, e, parasal konuda zorluk yaşamayı sevmeyen birisi, e, planlı ve projen, projeli birisi para konusunda. O yüzden belki e, sizinle kuracağı hayatta kendisiyle ilgili para problemini çözmek isteyen kişi olabilir. İnşallah çözersiniz. Güzel kalplilerim benim, canlarım benim. E, ben tarot açılımımı burada sonlandırmak istiyorum. Müsaadenizle kısa tutuyorum bu sefer. Çünkü Haziran ayı tarot açılımlarını yapacağım. İleriki zamanlarda daha bakacağım. Birkaç tarotum daha var bitirmek için. O yüzden şimdilik sizlerden izin istiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, lütfen like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Ee, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir de, bir dahaki tarot için e, yorum yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlarınıza elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum ben. Beni bilenler bilir. Bir de YouTube aramalar kısmına falın tadında yazarsanız e, Kova burcu ile ilgili e, kahve fallarınızın yorumlarını da dinleyebilirsiniz sevgili canlar. E, o kanalıma da destek verirseniz, evet Tarot'un Nefesi kanalıma da buraya da destek verirseniz çok sevinirim. Lütfen aboneliklerinizi ve like'larınızı eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Her birinizin yüreğinden ayrı ayrı öpüyorum. Bir dahaki tarota kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.